Evet, görüyorsunuz civcivlerimizi. Bugün birazcık dışarı çıkarttık. Kutunun içinde çok sıkılmışlardı. Dışarı çıkarttık. Az önce böyle bir uçuyor gibi falan oldular. Çok hareketlendiler bir anda. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Çok tatlılar. Başka tür civcivlere çok alışan türler. Hiç kavga bile etmiyorlar. Akıllılar, mutlular. Yakın bir zamanda onlara bir ev falan da yapmayı düşünüyorum. Uçmaya kalkıyorlar bazen böyle. Az önce elimize almaya çalışmıştık. Böyle çok kafamıza kadar uçmaya çalışıyorlar. Çok zıplıyorlar böyle. Kendilerini çok iyi koruyorlar. Allah'a şükür hiçbirinin de sağlık problemi yok. Şu an birbirlerine yakın durup ısınmaya çalışıyor bazıları. Hem çok tatlılar hem de birbirlerini koruyorlar, kendilerini koruyorlar. Birbirlerini seviyorlar. Çok hızlı hareket edebiliyorlar canları isteyince. Bazıları bir atlet kadar hızlı koşabiliyor. Hızlı gidebiliyor. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Burada da onları sık sık böyle balkona çıkartıp böyle gezmelerini sağlıyoruz. Mutlu ediyoruz. Gördüğünüz gibi uçmaya çalışıyorlar. Çok güzel hayvanlar. Burada mutlular, alıştılar iyice. Yemek arıyorlar şu anda. Bakın gördünüz mü? Bir tanesine kamerayı yaklaştırdım. Şu en böyle sinirlileri bana yaklaşıyor ya bazıları. Onları hemen öbür tarafa doğru getirtiyor.
Ben de biraz korkuyorum aslında. Çünkü çok hareketli ve çok güçlü hayvanlar. Yakın zamanda onlara bir ev yapmayı düşünüyorum. Çubuklardan küçük de olsa. Dediğim gibi hiçbir sağlık problemleri yok. Birbirlerini çok seviyorlar. Çok iyi anlaşıyorlar. Çok güzel hayvanlar.